Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Human Fall Flat nasıl indirilir onu göstereceğim. İsterseniz hemen videoya geçelim hiç zaman kaybetmeden. Öncelikle hemen Chrome'a giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan bu arama yerine Human Fall Flat Android oyun Club yazıyorsunuz. En üsttekine tıklayın arkadaşlar. Buradan aşağı doğru iniyorsunuz. Bekleyin. Buradan Human Fall Flat APK indir diyorsunuz. Sonra buradan oyuna devam diyorsunuz. Sonra aşağı doğru iniyorsunuz, iniyorsunuz. Burada Human Fall Flat APK indir var. Bir de AppData var. Öncelikle Human Fall Flat APK indireceğiz. Böyle bir bu site geliyor. Bu sitede bekliyorsunuz. Oyunu indir diyorsunuz. Sonra devam diyorsunuz. Buradan çarpıya basıyorsunuz. Arkadaşlar bende olduğu için ben indirmeyeceğim. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz ve indiriyorsunuz ama ben indirmeyeceğim. Çünkü bende indirlik var. Sonra geri çıkıyorsunuz. Bir geri. Sonra buradan Human Fall Flat AppData var. Bu AppData olmadan oyun açılmıyor arkadaşlar. Bunu indirmeniz lazım. Buraya geliyorsunuz. 5 saniye daha bekliyorsunuz. Hemen açılsın. Oyunu indir diyorsunuz. Devam diyorsunuz. Aynı işlemleri burada da uygulayıp hatta doğru şöyle Türkçe'ye çevirelim. İndir diyorsunuz. Böyle diyorsunuz. Ve tek işaretliyorsunuz, indir diyorsunuz. Ama ben de olduğu için ben yine indirmeyeceğim. Bu ikisi indirdikten sonra arkadaşlar çıkıyorsunuz. ZArchiver diye bir uygulama. The Archiver. Sonra bunu Play Store'a geliyorsunuz. Buraya ZArchiver yazıyorsunuz. Evet, ZArchiver yazıyorsunuz. Bunu sonra burada indiriyorsunuz arkadaşlar. Sonra aç diyorsunuz. Bekle, ben de arka planda çalışıyormuş. Onu kapatmayı unutmuyorum. Sonra ZArchiver'e geliyorsunuz. Buradan download kısmına geliyorsunuz. Download kısmına gelince burada Human Fall Flat APK var. Buna tıklıyorsunuz. Burada yükle var. Yükleye tıklıyorsunuz. Bunu yüklüyorsunuz öncelikle. Sonra buna bitti deyin. Sonra burada AppData RAR var. Burada görünüyor RAR var. RAR'a tıklıyorsunuz. Görüntüle diyorsunuz. Sonra burada Com and Games 505 Human Fall Flat, buna basılı tutuyorsunuz. Kopyala diyorsunuz. Sonra siz tekrar buraya atıyor. Şu en üstteki şu an ok var ya.
Hani şu var ya, şu en üstteki. İşte ona gelip ona tıklıyorsunuz. Buradan Android'e tıklıyorsunuz. Opdata'ya tıklıyorsunuz. Tıklayamadım, tıklıyorsunuz. Sonra bak burada şey var. Bak sol altta burada. Onu gördünüz. İşte ona tıklıyorsunuz. Sonra tüm dosyaları uygula demeden değiştir diyorsunuz. Sonra bu 100 olacak. Kesmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi yalan falan diyenler olur. Ama gerçekten çalışıyor. Bakın şimdi %100 olsun. Tamam. Arşiv başarıyla çıkartıldı diyor. Tamam, şimdi bu kadar. Şimdi çıkın. Human Fall Flat'ı işte burada ekranda bulun. Human Fall Flat tıklıyorsun. Arkadaşlar %100 açılıyor. Bir şekilde yalan değil. İnanmayın, denesin. Bakın şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılıyor böyle. Biraz onun sesini kısalım. Başlatmak için dokun dedi. Başlattık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seçenekler, özelleştir var. Öncelikle ben bir karakteri değiştireyim. Karakteri özelleştir. Yok, karakter özelleştirme. Hayır, tıklıyorsunuz. Şöyle diyorsunuz. Modeli seç. Aa, işte böyle. Güzel yani. Bildiğiniz açılıyor yani, normal Play Store'dan almış gibi. Oyna diyelim istersen bir şeyini de oynayalım. Hemen böyle gördüğünüz gibi aşağıya düştük. En son ben burada kalmıştım. Hatırladım. Şöyle tutup çekelim. Gel buraya. Ya dur ya, tek üstüne zıplarız. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun böyle. Gördüğünüz gibi indi. Duramadım ya. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunumuz indi. Ve iniyor da zaten. Ben kafama bakamıyorum. Neyse boşver. Arkadaşlar oyun böyle. Gördüğünüz gibi indirdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.